Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Bu ne?
<laughs> Bugün kardeşim Sabi'yle beraber Squid Game oynuyoruz.
Hayır.
Kendisinin tabletin şarjı bitmiş ve takmayı unutmuş. Şimdi biz taktık. O sonraki videomuzda yanımızda olacak. Şimdilik benim yanımda ama oyunda değil.
Ana para kazandık. Yeah!
Daha oyun oynamadık oğlum. Şimdi oyun oynayana kadar paralarla para kazanacağız. O zaman hadi arkadaşlar başlayalım ama ilk öncelikle abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmuyoruz. Hadi gidelim mi? Gidelim.
Evet abone ol.
Evet. <laughs> Neyse konuşamadım. Şimdi ilk oyunumuz hangisi? Şu mu? Bak burada kırmızı ışık, yeşil ışık var.
Evet. Evet.
Bunu ben diğer hesabımdan da oynamıştım, atmıştım ama şimdi ayrı bir şey oynayıp da atacağım. Çünkü daha iyi olur böyle. Şimdi geçiyoruz.
Ne şeker oyunu var, cam oyunu var.
Evet, çek oyunu var, bir de cam oyunu var. Çok güzel. Şimdi herhalde şu ışıklara bakacağız.
Başka ne oyunu var?
Bak çevirip çevirip duruyor.
Biliyoruz.
Şimdi başlıyoruz. Ben şu en sondaki ışığa doğru bakacağım. Sadece o ışığa bakacağım. En sondaki ışığa bakacağım. Kaç kere söyledim.
Koş koş.
O ışık şu an benim için daha iyi.
Aa, koş.
Niye koşayım oğlum? Kırmızı ışık.
Kırmızı ışık. Dur. Yeşil ışık var.
Ya yeşilde durulmuyor. <laughs> Sakat mısın? Sabahtan beri şey yapıyorum. Yeniliyordum ha. Zaten yenildim kesin de. Ölmedik ama neyse. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Allah.
Şimdi sıradaki oyunumuz ne? Kurabiye oyunu değil mi?
Evet.
Ama Squid Game'in ikinci sezonunda kurabiye oyunu yoktu. Şu. Şu galiba. Bak burada bir şeyler var. Gidiyoruz. Hoppa.
Oh be.
Oo. Bak. Bakayım. Bu da kare. Kare değil mi bu? Evet kare. Arkadaşlar ben önceki...
Kesmiş gibi yapacağım.
Evet kesmiş gibi yapıyoruz. Kesmiş gibi kesmiş ne?
Böyle de
Kesmiş yapıp da
kesmiş. Bak şurada şurada şöyle yap.
arkadaşlar bunu kesmiş gibi yapıyoruz. Bakın böyle.
Kestik.
Ben diğer hesabımda böyle gitmiştim. Böyle gittim. Sonra bat. Evet kestik bunu.
Kestik.
Ama bunu değil de şeyi böyle bunu kesmek istiyorsanız da buraya gidip bunu kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben kareyi kestim ama sizler için de keseyim burayı da. Tabii ölmezsem. Anam anam anam. Aa vallahi ölmedim.
Kes kes.
Kesiyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle keselim. Bu bayağı uğraştırıcı aslında. Ama ben sizler için üşenmiyorum. Yapıyorum bunu.
Ama
Anam anam düşeceğim bak, yemin ediyorum düşeceğim. Aa düşüyordum.
kafa çektin.
Evet ve bitti.
Bitmedi.
Ölebiliriz. Bitti bitti. Başka yok. Orası sadece şey çarpıyla kare yapmış.
Şurada cam oyunu
Cam oyun yoktu ki ama.
var.
Cam oyunu en son oyun.
Cam oyunu birinci sezonda bir tane dövüş de var. Evet, dövüş de var ama ben onu en son olarak yapacağım.
Şu ne? Şu pembe ne?
Onu ben vallahi hatırlamıyorum ama bu da şey, bunu çok fazla hatırlamıyorum. Sanırım şeydi bu. Böyle çarpı bloklar vardı. O doğru blokların üstünden geçecektik. Oydu. Bence bunu oynayalım. Sonra en sonunda bunu oynarız. Şimdi ben buna bir geçeyim.
O ne?
Bu böyle hani dönüyorlar dönüyorlar şey yapıyorlar ya.
Google Google.
Ne ala, kukune kukune değil bu.
Bak.
Ya kukune kukune değil. Şöyle şundan alalım. Böyle rastgele iki tane blok alıyorsunuz arkadaşlar ve buraya geliyorsunuz. A iki tane aldım ama ben. He, ben bunu almadım mı? Ben onu almıştım, neyse. İki tane blok aldık. Buradan size bir şey veriyor. Buradan dönüyoruz, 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 dönüyoruz.
Aç.
Bunu açıyoruz. Ve ooo, kocaman olduk. Bu ne?
Sen onu ondan mı aldın?
Kocaman olduk az önce. Ne?
Sen onu ondan mı aldın?
Neyi? Lan, lan, ha.
Şurada. Bak orası gizli.
Tamam, şimdi şey kukune kukune'ye gidelim. Evet, kukune kukune'ye gidelim.
Burada.
Hadi bakayım. Lan.
Şey.
Ne oldu?
Google Google.
Ah. Heh. Bir şey oldu az önce ama neyse. Kukune kukune. Kukune kukune.
Bir oraya.
Binelim. Bindik. Binemedik. Ha, bindik.
Google Google.
Çevir bakalım. Kukune kukune.
Google Google.
Devamı <laughs> Devamı yok. Neyse, güzel yapmış ama. Bir kişi olun desem hemen şuraya şöyle bir kişilik. Ama güzel yapmış. Ellerine sağlık.
İki kişilik.
Aynen.
Geliyor geliyor.
Hadi çıkalım buradan. Sıradaki oyunumuz cam oyununa gidelim arkadaşlar.
Cam oyunu.
Cam oyunu. Evet, şimdi bana göre en zor oyun bu. Şimdi ben diğer videonu hatırlamaya çalışacağım.
Çok uzun.
Bu. Bu.
Bu şu köpek var.
Bu. Şu. Şu. Burada bir tane köpek vardı. Bu. Burada da bir tane abla bize sağ demişti. Buraya gelmiştik. Bu. Aa, burası. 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 Anam, orası değilmiş.
Aa yanlış.
Çık abla, abim. Şöyle. Evet, evet.
Yanlış gitme.
Arkadaşlar siz de ezberleyin de bunu oynadığınızda buraya yaparsınız. Şurasıymış. Sonra şurası. Aa, orası değil mi? Ben niye orası diye hatırlıyorum?
Ay! Dur, doğru yapmıştım. Niye ben gittim ki? Ay Allah'ım. Kafam karıştı.
Aa, abla.
Ha?
Ben sana öyle yardım edebilirim atlayarak.
Nasıl yani?
Böyle kafada çarparak.
Delirdim mi?
Olur mu?
Bilmem. Burası. Aha, burayı hatırlamıyorum işte. Burası neresi? Ha, burası. Evet tamam hatırladım.
Sonra 4 tane kaldı. Ay 3, ay 2.
Oha, ne diyorsun?
2.
Şimdi burasını gözümün önünde yapacağım. Diğer videoda kesmek zorunda kaldım. Bir de şey vardı. Bir tane kız vardı. Kız böyle aşağı düşmüştü. Ben de böyle böyle yapıyordum. İnşallah o kız o videoyu görmemiştir. Keşke yapmasaydım. Şu an kendimi kötü hissettim. Hop. Oo, doğru bildim. Sadece bir tane kaldı. Sence hangisi? Bence bu. Şu çapraz olan. Atlıyorum. Bismillah. Oh, yes! <laughs> Doğru yaptım. Arkadaşlar bunu doğru yaptığım için lütfen abone olup like atar mısınız? Rica ediyorum. Eğer yaptıysanız lan ne?
Abone olacağım. Abone olacağım.
<laughs> Abone olacağım.
Abone olacağım.
Hadi bismillah arkadaşlar. Eğer bunu yaptıysanız devam ediyoruz. Yapma.
Yapma. Abla şuradan çıkacağım.
Nereden çıkacağım?
Bak şu ayakkabı yerinde.
Ha, evet buradan çıktık. Tamam, sıradaki oyunumuz ne bu?
Onu
Arkadaşlar bunun ne olduğunu size göstereyim. Evet bak doğru tahmin etmişim. Burada çarpılar vardı. Anam. Ben bunu hiç hatırlamıyorum.
yanlış.
Bu mu? Aa, bu değil. Şu herhalde şu kızın durduğu yer. Bismillah.
Şuradan dümdüz. Düp.
Ha? Bismillah. Şu an öleceğim gibime geliyor ama. Of. Orayı hatırlıyorum bak.
Aa, iyi.
Hayır, orayı hatırlıyorum. Anam. Orayı hatırlıyorum ben. Dur bekle.
Hatırlamıyorum.
Aa. <laughs>
Farklı değil ki.
Ne? Anam.
Farklı değil.
O yapamıyorum arkadaşlar.
Bu akşama kadar.
Evet, bu akşama kadar sürecek. Yaptım.
O iyili yaptın ama iyile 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 atladın.
Ne hilesi oğlum? Ne hilesi? Evet arkadaşlar şimdi geri gidiyoruz buraya.
Diğer oyunumuz da
Oy. Oy, hepsini bitirdik. Biz kazandık. Biz kazandık.
bunu bitiremedik.
<laughs> Kesin gördüğümüzü saymıyoruz. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Sıradaki videomuzda Sarp da olacak. Kendisi oyundan böyle gelecek yanımıza arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere.
Bye bye.
Sizi seviyoruz.